Bakiki Matematik'ten merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili öğrenciler. Dikdörtgenin ikinci videosuyla alan kısmıyla birlikteyiz. E, dikdörtgenin alan kısmı nedir? E, iki tane kenarının çarpımı olarak genel olarak biliyoruz. E, uzun kenarla kısa kenarın çarpımı alan. Yani alan dediğimiz şey de aslında şu yüzey kısmını ifade ediyoruz. Yani o alan dediğimiz e, kavram yüzey alanıdır. Çevrede şu etrafı olmuş oluyor. Şimdi bu alan kavramıyla zaman zaman konuştuğumuz olmuştur. Mesela şurası bir birim, şurası da bir birim olmak üzere biz bu küçük kareye şöyle birebir olduğu zaman bir birim kare e, diye ifade ediyoruz sevgili arkadaşlar. Peki bundan kaç tane var? Tek tek sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, yani toplamda yirmi sekiz birim kare söz konusu. Toplam Ee, kaç birim kare? yirmi sekiz birim kare. Peki bunu böyle bir tanesini bulup her seferinde teker teker sayacak mıyız? Hayır, teker teker saymayacağız. Diyeceğiz ki aslında bu şurası bir birim, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani şurası yedi birim. Burası da kısa kenarı da iki, üç, dört, dört birim. dört çarpı yedi yirmi sekiz. Yani şuradan yirmi sekiz tane var gibi bir ifa, e, durum ortaya çıkıyor. Dedikten sonra e, abone olmayın diyorum arkadaşlar. Zaten abone olun diyoruz, yine abone olmuyorsunuz. O zaman olmayın, <laughs> bizi dinlemiş olursunuz diyeyim. Şimdi alan bu kadar, bu kadar mı sevgili arkadaşlar? Aslında alan bu kadar da değil. Yani dikdörtgendeki alan bu kadar değil. Ama emin olun o kadar da değil. O kadar da değil. Şimdi ve kaynakları incelediğimizde, taradığımızda inanılmaz derecede bir hamallık yaptırılıyor. İnanılmaz derecede, yani böyle sanki üniversite sınav sınavına öğrenci hazırlıyormuşuz gibi bir durum söz konusu. Bunların çoğu çoğu gereksiz. Kaynaklarda çok gereksiz sorular var. Çok e, anlamsız sorular var. Ve tabii ki e, bu kaynaklar önünüze geldiği zaman siz bunları çözmeye çalışıyorsunuz. Haklı olarak aslında sizin bir hatanız yok. Ama bu yayın evleri, bu kitapçılar sanki ben biraz suç işliyorlar diyeceğim. Ağır bir kavram gibi algılanabilir. O zaman çok gereksiz bir iş yapıyorlar diyeyim. Çünkü şu anda sevgili arkadaşlar sahada ne olduğunu iyi görüyoruz. Bakın sekizinci sınıf bizim derdimiz daha çok. Sizin yedinci sınıflar önümüzdeki sene daha çok odaklanarak bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Evet, ama emin olun sekizinci sınıfta bu düzeyde hiçbir şey karşınıza çıkmayacak. Böyle genel hatlarıyla bu konular karşımıza çıkacak. Yoksa bin dereden su getirip çözebileceğimiz soruları bizden istemiyorlar. Onun için ben diyorum ki niye bu kadar gereksiz iş var? Yani kaynaklara baktığınızda sanki üniversite sınavına öğrenci hazırlıyormuşuz gibi bir durum söz konusu. Bugün yapıyorsunuz, üç gün sonra uçuşup gidiyor. Gereksiz bir iş. Bilmemiz gereken başka bir şey var mı dikdörtgende alanı çözerken? Oo, olmaz mı sevgili arkadaşlar?
E, sırayla ekrana bir şeyler getireceğim. Bunu e, dikdörtgenin diğer videosunda bizim özellikle bilelim dediğimiz şey, bakın şu uzunlukların bu çarpının önemli olduğunu, bir ikizkenar üçgenler oluşturduğunu, tabii ki bunu bir dikdörtgene tamamladığımızda e, bunu bir hatırlayalım. Ondan sonra yine bakalım ne gelecek ekrana sevgili arkadaşlar. E, şurası yine kapattığımızda bir kapalı şekil olduğunda e, şunu demiştik. Alan olarak burası A, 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 A. Yani dört tane A, dört e, eşit parça ortaya çıkıyor demiştik. Bakın şurası tam orta noktaydı. Bunu bir önceki şeyden biliyoruz. Burası neydi? Yani tam ortaya gelmiş iki eşit parçaya bölündüğüne göre. O zaman burada da aynı şey. Şurası orta noktadır. Yani şu uzunluk buna eşittir. O zaman buradan bir yorum yapmamız gerekirse sevgili arkadaşlar, bir yorum yapmamız gerekirse önce şöyle bir üçgen düşünün. Şöyle bir üçgen e, tasavvur edin. Burası ne olmuş? Tam ortaya gelmiş iki eşit alan. Buradan yola çıkaraktan bakın bakın ne gelecek ekrana. Şurası bir orta nokta olsun diyorum. Farz-ı mahal. Burası dik gibi görünüyor. İster dik ister dik olmasın. Eğer ki biz buradan tam orta noktaya gideceksek bu üçgende şu alanında A, bunun da A olduğunu hatırlamakta fayda var. Bilmekte fayda var sevgili arkadaşlar. Buradan hareketle şöyle bir e, üçgen daha çizeyim. Biraz daha yamuk yumuk bir üçgen çizeyim. Şöyle bir üçgen düşünün. Bir geniş açılı üçgenler genelde daha sıkıntılıdır. Şöyle bir üçgen çizdik. Sevgili arkadaşlar, şurası orta nokta olsun. Siz tepeden e, o diğer iki kenarın birleştiği yerden oraya e, orta noktaya bir doğru parçası çizerseniz şurası A olur, burası da A olur. Çünkü yükseklikleri aynı. Orta nokta olduğu için şurası şuna eşit olduğu için e, ta, alanlar da aynı olmuş oluyor. Bunları bilmekte fayda var diyorum ve sorulara geçelim. İlk sorumuz, ilk örneğimiz, e, birinci sorumuz burada görüyorsunuz bir şaheser olarak bir bir yazmışız. Bu dikdörtgenin alanını soruyor. Peki bu dikdörtgenin kenarları arasında nasıl bir bağ var? Uzun kenarı arkadaşlar kısa kenarın nesiymiş? İki katlıymış. Yani o zaman ben buna x desem uzun kenarı iki x olacak. Çevrenin ne olduğunu söylemiş. yirmi dört birim olduğunu söylemiş. O zaman burası da iki x'tir. Burası da x'tir. Bu çevre iki x, iki x, dört. E, şuradan da sağdan soldan da iki x gelecek. Yani altı x olacak. altı x eşittir yirmi dörtten. Bu çevre olmuş oluyor tabii ki. X eşittir dörttür. Ne güzel sevgili arkadaşlar. Bu dört olduğuna göre şu uzun kenar nedir? sekiz olacak. Şurası dört olacak. Ne demiştik? Şu uzun kenarla kısa kenarı yani E, şu uzunlamasına sekiz birim kare var. Yukarıya doğru da dört birim kare var. Dolayısıyla sekiz çarpı dört eşittir otuz iki santimetre kare. E, B olur diye düşünmüştüm. A olmuş çünkü B'yi daha çok seviyorum. Bakiki'nin B'si, ama cevap A çıktı sevgili arkadaşlar. Sıradaki sorumuz, ikinci sorumuz arkadaşlar. Yukarıda şekilde, yukarıdaki şekilde bir market, marketin krokisi verilmiştir. E, oyun alanı altı yüz metrekare ise A B uzunluğu ne kadardır? Şurada A B'yi görüyorsunuz. Al başına belayı. İkinci soruda böyle bir soru gelir mi? Gelmiş işte arkadaşlar, sormuşuz. Şimdi arkadaşlar e, bu bir dikdörtgen midir? Aslında dikdörtgendir. Niye? Çünkü köşedeki açıların hepsinin doksan olduğunu e, ve aynı zamanda gerçi kare şartını da bu seksene seksen olduğuna göre kare gibi de düşünebiliriz. Ama şu anda görüntü itibariyle e, dikdörtgen gibidir. Ama hem kare hem dikdörtgen özelliğini taşıdığını söyleyelim. Biz dikdörtgen olarak bakalım. Şimdi A B'yi bulmak için bakın e, bu A B'yi bulmak için bizim şuradaki e, mesafeyi bulmamız lazım ki bunun tamamı seksen olduğuna göre sevgili arkadaşlar şu alt kısmı da nedir? Şunu birazcık daha ekrana. Şu alt kısmı da seksendir. Bir kere onu not alalım. Bizim özellikle bu soru işaretinin olduğu kısmı bulmamız lazım. Onu seksenden çıkaracağız. Dolayısıyla şimdi şöyle bir şekil söz konusu. Burada görüyorsunuz, ben buraya çizeceğim. Bunun alanı şu kenarı kaçtır? Bu oyun alanı dedi. Şurası kırktır. Biz bunu bilmiyoruz. Şimdi farz-ı mahal biliyorsunuz ben bu yöntemleri daha çok seviyorum. Şu alanı ben şöyle bir şekil bir e, dikdörtgen veya kare diyebilirsiniz. Tamamladım. Şu alan altı yüz ise şurası da ne olacaktır? altı yüz. Ha, demek ki bin iki yüz oldu. Buraya da soru işaretine de x dediğimi düşünürsem x çarpı kırk eşittir bin iki yüz. O zaman bin iki yüzü neye bölmem lazım? bin iki yüzü kırka bölmem gerekiyor. kırka böldüğümde de birer sıfır gider. yüz yirmiyi dörde böldüğümde otuz çıkacak sevgili arkadaşlar. He, otuz çıktı. Demek ki sevgili arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, şurası otuz çıktığına göre o zaman geriye ne kadar kalır? elli kalır. Diyarbakır'ın Denizlisi bir türlü B'ye gelemiyoruz. Sıradaki sorumuz arkadaşlar, bir dikdörtgen alanı söz konusu yirmi dörttür ve kenar uzunlukları tam sayıdır. A B C D dikdörtgenin çevre uzunluğu en az kaç birimdir? İşte bu tür soruları ben seviyorum çünkü yorum yapmaya dayalı. Çok böyle gereksiz gereksiz kasmayan sorular. Şimdi arkadaşlar bir dikdörtgen var. Alanı da yirmi dörttür. Kenar uzunlukları tam sayıdır. Onun için şu anda biraz sorunun üstünü kapatıp da öyle sizin daha iyi görebilmeniz açısından. Şimdi bu dikdörtgenimiz ne olabilir sevgili arkadaşlarım? Bakın bakın. Mesela alan yirmi dört ya. bire yirmi dört olabilir. Yani şöyle bir birim kare sağa doğru yirmi dört. Bu alan şu anda yirmi dört birim kare oldu.
Kenar uzunlukları bire yirmi dört. Başka ne olabilir sevgili arkadaşlarım? Şöyle küçük küçük ikiye on iki olabilir. Yine yirmi dört olabilir. Başka ne olabilir arkadaşlarım? Mesela üçe, tabi bunların hepsinin kenar uzunlukları, kısa kenarları, uzun kenarları. Şu anda kısa e, kenarı bir, burada iki daha e, uzun olması gerekirken sanki aynıymış gibi e, sadece kağıda sığdırma anlamında öyle yazdım. üçe sekiz olabilir ya da ne olabilir arkadaşlar? dörde altı olabilir. Bu şekildeki dikdörtgenlerimizin hepsinin alanı yirmi dörttür. Peki hangisinin çevresi daha azdır? Bakın burada yirmi dört, burada da olacak çevre için. Burası bir. kırk sekiz, şurada elli oldu sevgili arkadaşlar. on ikiye iki desem yirmi dört, dört de burada yirmi sekiz oldu. Buraya sekiz, buraya üç yazdığımızda on altı, altı daha yirmi iki oldu. Şuraya altı, şuraya dört yazdığımızda yirmi oldu. Görüyorsunuz çevrenin en az olma durumu ne çıktı? yirmi çıktı sevgili arkadaşlar. O zaman buradan şöyle bir yorum yapabiliriz. Nasıl bir yorum? Kenar uzunlukları birbirine yakın olunca çevre daha az oluyor. Bakın burada kenar uzunlukları bayağı birbirinden uzakta, farklı uzunlukta çevre bayağı bir fazla çıktı. Ama kenar uzunlukları dörde altı birbirine yakın olunca çevre az çıkıyor. Şekil ne kadar yuvarlamsıysa çevre az imiş demek ki. Bakalım hangi şıkta olacak bu yirmi cevabı. Bir bakalım bakalım bakalım. Diyarbakır, Denizli'nin Diyarbakır'ı, hala bir B'ye gelemedik. Evet sevgili arkadaşlar, dört numaralı sorumuz A B C D dikdörtgeni bir süs taşıdır. A B on beş olarak verilmiş, on beş santimetre, C B D sekiz olarak verilmiş. Demiş ki boyalı alanlar toplamı nedir? Sevgili arkadaşlar, bu tüm alan nedir? Tabii ki on beş çarpı sekiz eşittir yüz yirmi. Önce ikiyi yazdık dikkat ettiyseniz yüz yirmi. Şimdi şunu hatırlıyor musunuz? Ee, bir iki tane bazen kağıtları ileri geri götürüyorum. Şöyle bir durumda bu çarpı işaretinde eğer biz bunun e, bir dikdörtgen olarak tasarladığımızda ne çıkıyordu? Şurası A, A, A ve A. Yani dört eşit parça. Yani şu ikisi birbirine eşittir. Hepsi birbirine eşittir. Bizden kaç tane A istiyor? Bir A burada, bir A burada. Yani iki tane. Ya aslında dört A dediğimiz şey aslında yüz yirmidir. A eşittir otuzdur. İki tane hem buradakini soruyor hem de oradakini soruyor. Şurası e, kalem de artık birazcık tembellik etmeye başlamış. iki ile çarpacağım. Dolayısıyla altmış ve geldik Baki ikinin B'sine, en çok sevdiğim şık. Sıradaki sorumuz beşinci soru. Arkadaşlar aslında nasıl bir dikdörtgendir ben de bilmiyorum. Şekilde bir sitenin krokisinin taslak çizimi verilmiştir. Tüm şeklin alanı kaçtır demiş. İşte böyle aşırı bilgi istemeyen, aşırı kasmayan ama biraz yorum yapmaya götüren soruları severim. Yani bir yorum yapabilir miyiz? Eski bilgilerimizden biraz yola çıkarak bir çözüm bulabilir miyiz sorularını seviyorum. Aslında bakanlığımızın da bugün tam da istediği bu, yorum yapabilecek mi? Yani birazcık o bilgiler arasında gidip gelebilecek mi gibi yaklaşımları bizden istiyor. Böyle gereksiz gereksiz şeyleri. Şimdi buradaki e, nasıl bir ne karedir, ne dikdörtgendir, ne paralel kenardır bildiğimiz bazı şeylere benzetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela şu G'den ben şu aşağıya kadar A B'nin üstüne bir dikme indirdim. Şurada bir uzantısını çizdiğimde üç tane dikdörtgen olduğunu görüyorum. Ne kadar güzel değil mi sevgili arkadaşlar? Bakın şurası altıya yedi, dolayısıyla en sağdakinin alanı kırk iki. Lakin diğerleri ne olacak? Şurası altı. Şu altı olduğuna göre burası da altıdır. Onu bir not aldık. Şurası sekiz olduğuna göre arkadaşlar onun karşısı da, ha burası da sekizdir. Geriye şu kısa kenar kaldı. Zaten bu kısa kenar demeyelim de şu kısmı kaldı. Bakın burası dokuz olduğuna göre şurası da ne oldu? dokuzdur diyeceğiz. Şimdi biz buradaki alanı sağdakini bulmuşuz. Kaldı ortadaki ile e, neredeki sevgili arkadaşlar? Ortadaki ile soldaki. Şimdi bu yedi olduğuna göre onun karşısı da yedi ise ki yedidir. O zaman ortadaki dikdörtgeni görüyor musunuz sevgili arkadaşlar? Onu daha şuradan birazcık e, okla getireyim. Sağa doğru onun bir prototipini çizmiş olalım. Öylece cevap vermeye çalışalım sizin için. E, üstteki kenar dokuz. Peki şu uzun kenar, bakın burası yedi, burası on iki olduğuna göre ne oldu? on dokuz. Şimdi on dokuz ile kimi çarpacağım? E, dokuzu çarpacağım. dokuz çarpı on doksan. dokuz çarpı dokuz seksen bir. Siz alt alta yazıp çarpabilirsiniz. yüz yetmiş bir de buradan çıktı. Bir de kırk ikimiz var idi. Geriye ne kaldı idi? Sevgili arkadaşlar soldaki. Soldakinin bir kenarını biliyoruz da diğer kenarını bilmiyoruz. Şurası da e, toplam burası kaçtır arkadaşlar? Bakın on dokuzdur. Bakın bir daha üzerinden şöyle geçiyorum. on dokuz. Demek ki onun sol tarafı da yani F'den şu aşağıya kadar da on dokuz olacak. beş yukarıda olduğuna göre buraya kaç kaldı? on dört kaldı. Bakın bu on dört, beş daha on dokuz, yedi, on iki daha on dokuz. He, demek ki şu en soldakinin de alanı sevgili arkadaşlar ok ile getirdim. Şuraya yazdım. Ee, on dört ile sekizin çarpımı olacak. O da seksen ve e, otuz ikinin eski usul çarpıyorum. Ben köylü bir adamım. yüz on iki çıktı sevgili arkadaşlar. Üçünü ne yapacağız? Toplayacağız. Yani yüz yetmiş bir, yüz on iki, bir de kırk iki var idi. Onların hepsini topladığımızda şurası beş olacak.
Ee, ekranda görüyorsunuz sanıyorum, birazcık daha gelsin. Eldesi yok sekiz, on iki, elde var e, bir, o da üç yüz yirmi beş Adana'nın A'sı. Şimdi arkadaşlar bu dikdörtgenin alanı, dikdörtgenmiş şekil alanı ne kadardır? Dikdörtgende malumunuz e, karşılıklı kenarlar eşittir. otuz beş burası beş olduğuna göre demek ki A B kırk olduğuna göre şu üst taraf da kırktır. Oradan x'i bulacağız. Bakın bu kenarların iki x ile üç x'in toplamı kaç olacak sevgili arkadaşlarım? beş x on üç artı on üç, şurası da eksi üç olduğuna göre artı on olacak, eşittir kırka. Okey. Şu kalemi izninizle değiştireyim. Şu on diğer tarafa işaret değiştirerek gidecektir. beş x eşittir sevgili arkadaşlar otuz kalacak. Çünkü bu eksi on olarak geliyor. Dolayısıyla bir sayının beş katı otuzdur. otuzu da beşe böldüğümüzde hep böyle söylüyorum. altı santimetre diyelim. Şimdi bu dikdörtgenin alanı A B C D'nin alanı. Zaten şu kısa kenarı uzun kenarını biliyoruz sevgili arkadaşlar. Şurası da altı olduğuna göre e, ne yapacağız? altı kısa kenar çarpı uzun kenar, yani altı çarpı kırktan eşittir iki yüz kırk santimetre kare e, Adana'nın A'sı. Bugün biraz B'ye gelemiyoruz gibi bir şey var. Evet arkadaşlar, yedi numaralı sorumuz bir dikdörtgen ve bu dikdörtgen içerisinde bir taralı bölge var. Bu taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir gibi bir soru var. E, bu soruyu dikdörtgenin hangi bilgisiyle çözeceğiz? Ben size diyeyim ki dikdörtgenin aslında eski bilgileriyle biraz üçgen bilgisini işin içine katarsanız ee, ve biraz böyle e, yorum yaparsanız, şunu şöyle yapsam bunu böyle yapsam derseniz bu işin içerisinde çok rahat sıyrılabilirsiniz arkadaşlar. Bir kere şu dikdörtgenin alanı yedi çarpı on ikiden e, bir teslim edelim. Bu dikdörtgen çarpı on iki, dikdörtgen çarpı on iki ne güzel, yedi çarpı on iki seksen dört. Bu nedir? Tümüdür. Onu öncelikle bir not almış olalım. Tüm alan seksen dörttür. Ama biz boşuna e, şunu ifade etmiyoruz. Arkadaşlar birazcık üçgen bilgisini e, e, ne yapalım bir anımsayalım. Birazcık böyle bir bütünsellik içerisinde bakalım. Bakın şuradan bir şöyle bir köşegen çizdiğinizde böyle bir dikdörtgeni, Allah aşkına bir dikdörtgen bir A dört kağıdını makasla bir köşegeni boyunca kesin. Bakın iki eşit parçaya bölünecek. Dolayısıyla, dolayısıyla arkadaşlar tarayacağım şu alt kısım ne olacaktır? Bakın e, hafif hafif bunları ne yapıyorum? Tarıyorum. İki eşit parçaya bölündü şu anda. Demek ki kırk iki olur. Ama kırk ikinin yani şu bölge ile şu bölge ne oldu? kırk iki oldu. İyi de benim şu kısmı bulmam lazım. Bu bana lazım değil ki.
İyi de bu kısım bana lazım değil ki, tamam da. Yahu biz o üçgen bilgisini size boşuna ifade etmedik. Öyle üstüne basa basa. Şu dikdört, şu üçgenin alanı altı ve yedi olarak düşünün. Bu ne oldu? kırk iki. Ama bakın şu alan ne oldu arkadaşlar? kırk iki oldu. Lakin bana bunun hepsi lazım değil. Bak yedi ve altıyı referans aldım. Sonra bir dikdörtgen. Demek ki bu yedi ve altıdan oluşan üçgenin alanı yarısı kadardır. yirmi birdir. Yani şurası ne oldu? yirmi bir oldu sevgili arkadaşlar. Aynı şekilde şu yedi olduğuna göre burası da karşısı da yedi olacak. Bakın burası üçtür. O zaman onu da şöyle bir çizeyim sevgili arkadaşlar. Ee, on ikiye on ikiye kaçtır? Şurası da üçtür. Bakın bunu bir dikdörtgen olarak düşünün. otuz altı. otuz altı ama şurası ne olacak? Yarısı olacak. on sekiz olacak sevgili arkadaşlar. Bakın burası da on sekizdir. Aslında ikiye böldüm, sonra başka bir pencereden bakmış olduk. Dolayısıyla hepsi seksen dört. Bizim kimleri çıkarmamız lazım? yirmi bir ile on sekizi çıkarmamız gerekiyor. Onun için nereye nereye yazayım sevgili arkadaşlar? Şöyle birazcık daha kağıdı getirelim. Ee, yirmi bir ve on sekizi e, toplayacağım. dokuz, otuz dokuz. Hepsi seksen dört olduğuna göre seksen dörtten otuzu dokuzu çıkaracağım. Burası beş, buraya yedi kalır. Dolayısıyla bu da kırk beş. Demek ki tara alanı kırk beştir. Dedikten sonra bir bakalım hangi şıkta karşımıza çıkacak. Ceyhan'da çıktı. Korktuğumuz başımıza geldi. Ceyhan'ın C'si. Sevgili arkadaşlar, önce aslında ben e, kırk ikiden, yani şurası yarısı oluyordu ya. Bu kırk ikiden bunu çıkarıp bu parçayı bulup daha sonra kırk ikiden şunu çıkarıp bu parçayı bulup ikisini toplayabilirdim. E, ama e, öbür kısmı daha kolay geldi. Daha kısa geldi. Öyle devam ettik. Soru bitti. Video burada bitiyor. Sıra sizde arkadaşlar. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Beni e, küçük küçük veletlere ezdirmeyin. Abone olun, yorum yapın, like atın. İyi çalışmalar arkadaşlar.